Merhaba, YouTube'ci Byte Kafası kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalın yüzüyüm ve sizlere en son teknoloji haberleri, incelemeleri, ipuçları ve daha fazlasını sunmak için buradayım. Her videomda teknolojinin güncel trendlerini ve gelecekte bizi nelerin beklediğini keşfetmek için birlikte yolculuk edeceğiz. Eğer teknolojiye ilgi duyuyor ve yeni şeyler öğrenmeyi seviyorsanız doğru yerdesiniz. Sizlerle birlikte bu heyecan verici teknoloji yolculuğuna çıkmak için sabırsızlanıyorum. Kanalımda sormak istediğiniz herhangi bir soru veya öneriniz varsa, çekinmeden yorumlarda veya sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın, böylece yeni videolarımı kaçırmazsınız. Yeni başlayanlar için bu teknoloji serüvenine hoş geldiniz. Umarım burada keyifli zaman geçirirsiniz. Hadi Byte Kafası olarak birlikte teknolojiyi keşfetmeye başlayalım. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın.